Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün üst koridorda Garen oynuyorum. Karşımda Twitch var. Şu an girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Yenilmez ürünü girdim. Karşıma da Twitch gelmesini beklemiyordum. Yani topa kimse almıyordu. Şöyle bir Q'la vuralım. İlk olarak E'yi fullleyeceğim. E'miz sayesinde rakiplerin hızını parçalayabiliyoruz. Böyle olduğu zaman Twitch kesmek çok kolay olacak. Yani topa Twitch aldığında pişman olacaktır. Bu oyunda inşallah uzun sürede ben de full item olabilirim. Her videoda söylediğim gibi sakın ezbere gitmeyin arkadaşlar. Hani ben bu videoda farklı item alırsam siz aynıdan almayın. Belki karşınızdaki şampiyonlar farklı olur. Yani yanlış itemler oyun kaybettiriyor. En basitinden benim karşımdaki adamlar full AD olur. Ben çivili zırh alırım. Sizin karşınızdakiler AP şampiyon olur. Siz de benden bakıp çivili alırsanız hani boşuna almış olursunuz. Yani kısaca bu tarz şeye dikkat etmeye çalışın. Şimdi farmlar kendisine ufak bir ricam olacak. Arkadaşlar şimdiden bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bunları bilerek videonun başında hatırlatıyorum ki çoğu arkadaşımız unutuyor. Zaten bunları yapmanız 200 saniyenizi alır. Ben konuşurken bizim V'ye gitmişler. Kötü oldu biraz. Benim dikkatsizliğime öldü adam. Videolarda bir şey anlatırken oyunu takip etmek biraz zor oluyor. Aynı şey yayınlarda da oluyor. Yayınlardan bahsetmişken ikinci bir kanalım var arkadaşlar. Emre Bey TV adında. Çoğu arkadaşımızın yayınlara gelecek vakti olmuyor. Ben de yayındaki maçları o kanala atıyorum. İsterseniz ona da abone olabilirsiniz. Her gün video geliyor. Kaçırmamış olursunuz. Bu kadar konuşmamız bence yeter gibi. Artık Twitch'i kesmeye çalışalım. Zaten kaçmayı sıkılmayan bir karakter. Q'sunu da kullandı. Bakalım yaklaşacak mı? Tamam, W'sunu da arttı, artık yavaşlatamaz. Bunu almaya çalışacak bu. Üstüne koşayım. Vurabilecek miyim? Vuramayacağım. Hareket hızım yavaş. İlk olarak ayakkabı bitireceğim. Yani bunu yakalamam daha kolay olur. Alacağımız yetişen bir item de üçlü kuvvet olacak. Hasarımı bayağı bir arttıracak. Vurabilecek miyim? Tamam, sonunda vurdum. Baksanıza hasara ya. O kadar fazla vurdum ki adama. Tamam, şifasını aldık. Bir dahakini kesmem çok kolay olacak. Birazdan zaten 6 levelde olacağız. Şuraya push diyeyim. Işından yok. Minyonları kaçıracak. Base'e gitmiyor. Oyunun başına Doran kalkanı başlamıştım. Bundan bahsetmedim. Karşınızda dürten bir şampiyon varsa böyle Twitch gibi sürekli size vurabilen. Doran kalkanı başlayın. Bunu aldık mı? Ölmen gerekiyor. Keşke minyonlar vursaydı ya. Minyonlar vurun. Kule bana vurduğu için ben öldüm. Bizim minyonlar da vurmadı. 4 canı kaldı. Şanssızlık oldu. Ben böyle öldüğüm için de Twitch'te büyük ihtimalle gülmüştür. Yani böyle şanssızlıklar olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Başınıza böyle şeyler geldiği zaman tilt olmamaya çalışın. Oynadığımız karakter Garen olduğu için her türlü maçta kill alacağım. Yani her zaman olumlu düşünmeye çalışın. Ultim sayesinde gerçek hasar vuracağım. Hani BB falan tank kassa da bir işe yaramayacak. Tek sıkıntı Twitch 6 oldu mu uzaktan bizi kesebilir. Yani saldırı menzili bayağı bir artıyor. İlk ürünlerden ölümcül tempo girmemiş. Daha fazla arttırırdı.
Şimdi gözükmüyor. SS'i verelim. Şimdi arkadaşlar ben burada pushluyordum. Bu da arkadan çıkmış. Demek ki şu tarafı falan wardlamış. Oraya gidemeyeceğim. Zaten flash'ım da yok. V falan gelirse rahat bir şekilde keseriz. Yani kaçması olmayan bir karakter. Topu alması trolle kaçıyor. Üstüne atlarsam zaten öleceği belli. Şuradaki hasarımı görmüştünüz. Sadece Q'ye yapmıştık. Bu dolaşacak galiba buralarda. Biz bunu yakalayamayacağız da. Çünkü Q sayesinde görünmez olabildiğiniz gibi. O da benim gibi savaş çizmesi almış. Hareket hızı fazla. Twitch'in de gitmiş. Kule ölmüş. Ne yaptığını ben de anlamadım. Her neyse. O zaman şuradaki stackleri bir alayım. Yeni milyon dalgası da geliyor. Bunları da kaçıracak. Boşu boşuna kendini geri düşürdürdü. Aslında boşu boşuna düşürtmedi. Büyük ihtimalle bizim V'yi kesmek için gitti. Kesseydi öne geçecekti. İşte o da birazcık şanssızlık yaşamış. O birazcık şansa bakıyor. Oyun kazanmak için de bu geçerli. Yani çok iyi oynarsınız, takımınız kötü gelir. Herkes geriye düşer, kaybedersiniz. Benden SS'i vereyim, geldi. Çok güzel vurmadık mı? Aldım. Hiçbir şey yapmadan kestim ya. İşte bu da Garen'in bozuk olduğunun kanıtı. Base'e gittim, pırıltı da aldım. Pırıltı sayesinde şimdi adama Q atarsam fazladan 92 fiziksel hasar vuracağım. Zaten kırılgan bir şampiyon. Aramızda ikiler fark oldu. Yani kesmem daha kolay olacak. Alacağım itemlerden az çok bahsedeyim. İlk olarak 3'te aldıktan sonra ikinci olarak da adamın zırhı alacağım. Hani bize bayağı bir hızı verecek. Yakaladığım kişiyi direkt kesebileceğim. Şuraya wardlayalım. Ve en son alameti almıştı. Bu da Q'sunu kullandı. Twitch Q'ya basıp görünmez olduğu zaman totem atarsanız tabii kontrol totemi oluyor. Adamı görebiliyorsunuz yakınlardaysa. Yakalayamayacağız. Q atabilsem güzel olurdu. Yetişemiyorum ya. Normal bir şekilde yakalamam biraz zor gözüküyor da flash'ım geldiği zaman direkt kesebilirim. Tabi o da flash'ını kullanabilir. Direkt Q attım, kesmem lazım. Q'mun sayesinde rakipleri susturabiliyoruz. Susturduğumuz zaman da böyle flash falan kullanamıyorlar. Yetenekleri de kullanamıyorlar. Gözükmüyor. SS verelim. Belki mid'e gider ve X'e doğru. Ben bayağı bir açıldım. Şunları da alayım. Garen'le farmlaması da bayağı bir kolay. E'niz sayesinde. Lan hasarı vurabiliyorsunuz. Şuradan stack alacağım şimdi. Q'm neredeyse 200 vuruyor. Hala gözükmüyor. Neredesin Twitch? BB'li birlikte gelmesi nerede ya? Deneyeyim mi? Öldün sen ya. Bu sefer ölmen gerekiyor. Tamam, flash'ımı kullandım. İyi kaçabildik. Hemen şuradan bir yardırayım. Base'e koşacağım. Base'e gidecektim. Tabii VV bizi salmayacak gibi. Aldı mı bizi ya? Ultim olsa ben bunu keserdim. Hadi kule vur buna. Ölmeyecek misin? Ölmedi ya. Şimdi Q'su da var. Şunları aldıktan sonra base'e gideyim. Ultisi olmadığı için bence beni kesemez. Zaten pasifim zaten canım da olacak. Ama çok hızlı koşuyorsun. Bu sefer öldü. Çok güzel, yaklaşamadı da. Oyunun başında demiştim olumlu düşünün, tilt olmayın diye. Çünkü LoL mental oyunu. Yani kafadan kaybettiğiniz zaman arkadaşlar otomatik zaten 1-0 geriden başlıyorsunuz.
Bu sefer öldük. Çok zorladım. Yo, ölmedim. Yaklaşamayacak da. Şu an hatta kesebilirim ya. Canımız olmasını bekleyeyim. Pasifim devreye girdiği zaman da canımız yenilenecek. Ama Kassadin de geldi. Acaba çok zorlamasam mı? Topa çıkalım. Bayağı milyon birikmiş. Bunları kaçırmayalım. Topa geldim. Canım da yavaştan fullenmeye başladı. Tabi buraya VV de geldi. Ben şu an bunu keserim. Çünkü ultim var. Aramızda 3 level fark var. Level farkı çok önemli. Hani karşınızdaki adamın leveli fazla, sakın dalmayın. Siz çünkü kesebilir. Hata yaptı şu an. Bayağı fazla vurdum. Hasar da almadım. Sen nereye gittin böyle ya? Bebe biraz saçmalıyor. Şimdi de kaçmaya başladı. Çünkü öleceğini biliyor. Alameti saldı. Twitch gelecek gibi duruyor. Şu kuleyi aldıktan sonra base'e gideyim. Aldık mı? Aldım. Çok güzel. İlk ultimiz gerçek hasar vuruyor. Şimdi şu kuleyi de alacağım. Arkadaşlar base'e gidecektim. Buraya da Kassadin geldi. Ama beni alamadı. Bu sefer aldı. Hadi kule bir kere daha vur. Tamam, öldü bu da. Üstüme 4K para birikmiş. 3 kuvveti de bitirdik. Şimdi adamızları alacağım. Zaten burada öneriyor. Bundan sonra da büyük ihtimalle fırtına biçene gideriz. Üçüncü olarak fırtına biçen almamdaki sebep Q attığımız zaman rakipleri yavaşlatacağım ve fazladan bir hasarı vuracağım. Zaten 3 kuvvet sayesinde de fazla hasar vurabiliyorum. Tek Q'mla hani birden yarı canını alabilirim. Zaten yavaşlıklar içinde kesmem kolay olacak. Garen için temberin kısaca mantığı bu oluyor. Rakibi yavaşlatacaksanız zaten sonra Q ve E'niz sayesinde rahat bir şekilde kesiyorsunuz. Twitch artık direkt kaçmaya başlamış. Zaten kesemeyeceğini biliyor. Radar mızarı bittiği zaman bunu yakalamam da kolay olacak. Hareket hızımız çok fazla olacak. Ne kadar kaldı? 900, 300 altın lazım. Şuradaki yengeci almaya çalışayım. EV almış. O zaman biz de mavi alalım. Direkt şifa bastı korkudan. Flash'ı gireceğim falan zannetti galiba. Şunu da alayım. Kassadin bana gelecek gibi duruyor. Yok, middeymiş. Üçlü bitirim için sağlığı çok fazla fark ettiyseniz. Toptan da bayağı pushladım. Twitch burada gözükmüyor. Şu kuyu aldıktan sonra base'e gideceğim. Radamızlarını bitireceğim. Radamızlarını aldım. Şu an hareket hızım 443. Bu yüksekteyken ilk vuruşunuz fazla oluyor. Şu şekilde 966 vurduk. Bayağı fazla. 14 levelde oldum. Artık bizimkiye bir yardım edeyim. Çünkü Hextech ejderi çıkacak. Bunu almak lazım. Twitch de buradaymış. Tek değil mi? Baksanıza vurduğum hasara. Yok oldu ya. Hasar testi yapayım dedim. Normalde böyle durumlarda flash'ı kullanmak biraz gereksiz oluyor. Sen ölmek için geldin ama. Devam etsene bir. Etmeyecek. Çünkü karşı takım bekliyor. Şimdi öldüm galiba. Kassadin kasmış. Diğerleri kesemez de. İyi ki bana gelmedi. Sağdılar. Keselim bunu. MF'yi kovalıyorlar.
Çok iyi. Keşke Tristan ulti bassaydım. Kassadin'i beklettim. Kassadin kastığı için bunu oynamaya çalışacağız. Bu acaba nereye gitti? Şu tarafa gitmiş olabilir. MF'ye yardım edeyim. Tamam, bunu da aldık galiba. Şöyle bir keseyim. Çok iyi. Klasik Garen işte arkadaşlar. Çok basit. Yani ultinin sayesinde böyle kesebiliyorsunuz. Burada da Tristana varmış. Sen de öldün. Kaçamayacak. Ben karşı takım mavisini de alacağım. Belki buraya Twitch gelir. Gelecek misin? En son şurada farmlıyordu. Bu da artık korkudan yaklaşmıyor. Alttan kurtları da alayım. Ben 14 levelim. Adam var 11. 10 leveller. Ha geldi. Q'yu atalım. Öleceksin ama. Şöyle keseyim. Şimdi şunları da alacağım. Birazdan 15 olacağım. Ha, burası yokmuş. O zaman kule almaya çalışalım. Bu sefer öldük. Ne kadar güzel vurdum öyle ya. İnşallah ölmeyiz. Büyü direncim yok. Hemen şuradan bir kaçayım. Çok fazla olamadan base'e gittim. Fırtına biçimde bitirdim. Dördüncü olarak çivili zar'a gideceğim. Son item ruh gömleği alacağım. Karşıdaki Kassadin kasmasaydı son olarak strike alacaktım. Canımız fazla olsun diye. Yani karşıda böyle kasmış bir AP şampiyon varsa ruh gömleği almaya çalışın ya da herhangi bir büyü direnci eşyası. Bizimkiler baron da almışlar. Hemen şu toptan yarayım. Fight'lara katılmamıza gerek kalmadı. Twitch'i kesmişler. İnşallah bana gelmezler. Tristana geldi. Flash'ım olsa teklerdim. Hatta şu anda bir tekleyebilirim. Tabii Q'mu yemesi lazım. Kassadin geliyor. Dalacak mısın bana? Atsana bir ultini. Atmıyor da öleceğini bildiği için. Morgana neler yapıyorsun? Şimdi ben şöyle bir keseyim. Bir de artık böyle şeyler yapmaz. Diğerleri de bazıları gördüğü için bana dalmayacaklardır. Baksanıza Tristan direkt zaten zıpladı. Kassadin ultisini kaçmak için kullanıyor. Acaba keser miyiz? MF'miz de bayağı güzel vurdu. Ama şu an Twitch kesebilir. Yaklaşsaydım tutuşturu kullanacaktım. Alalım bunu. Yazık oldu, sıkıştı burada. Şu hasara bakın ya. Şöyle bir keselim. Ben şimdi böyle çok kastım da yanlış bir şekilde oynarsam, yani sürekli kule tanklarsam ölebilirim. O yüzden hata yapmayacağız. Zaten çoğu videoda hep aç gözden gidiyorum. Çok zorlamadan. Stun da yemeyelim. Yoksa keserler 2K para olmuş. Ultim gelmesine 5 saniye kaldı. Şu kuleyi almaya çalışalım hadi. Canı azken. MF'yi kesmişler. Ben de bunu aldım. Acaba diğerlerini alır mıyız? Galio'muz var çünkü. Galio bence deneyelim ya.
Birden fazla bir şey yapamıyorlar. Bu da benim üstüme atlayamıyor. Twitch de geliyor. Acaba denemesek mi? Tamam hadi denemeyelim çünkü Hextech ejderi varmış. Boşuna riske girmeye gerek yok. Böyle garanti bir şekilde ejder baron varken sizi çok fazla zorlamayın. Bizim bir alıyor. Tutmak için buraya geldim. Ev alt tarafta. Hemen keselim. Morgana varmış. Şöyle ultimle bir alayım. Seni de alacağız. Ama niye fırlatıyorsun ki beni? Tamam öldü. Bunu alır mıyız? Alamayacağız galiba. Yavaşladım. Yetişemeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir alalım. Bir Kassadin ulti attı da Kassadin kaçıyor ki. Keşke kullanmasaydın öyle. Adamı da yok ettiler. Karşıdaki de küçümsememek gerekiyor çünkü gördüğünüz gibi kesebiliyorlar. Beni kestikleri zaman da bayağı para vereceğim. O yüzden dikkatli oynamaya çalışıyorum. Hani hatalı bir şekilde oynarsam boşuna adamları kastıracağız. 3200 para var aslında. Base'de gidebilirim. Şunu bir alalım. Tamam aldık. Mittik kaldı. Mittikini aldıktan sonra base'e gideceğim. İtemleri alacağım. Base'e gidip dediğim itemleri aldım. Artık full eşya olduk. Bir de karışım aldım. Can karışımı. Şu an 3.5K canım var. Zırhım da fazla. Büyü direncinde. Zaten hasarımız çok fazla. İki kişi kalmışlar. Oyun bence biter gibi. Hani gerek kaldı mı? Kalmış. Kesebilecek miyim? Kesemeyeceğim. Kaçacak. Şu an direkt bitirebiliriz. BB de geldi. Hextech'imiz var. Bence bunu rahat bir şekilde keserim. Yok, kesemeyeceğiz ya. Çok fazla bir hasar almadı. Tank olduğu için. Ama bunu keseriz. Tabii Q atmam lazım. Bu da ultisini kullanması gerekiyor. Bayağı fazla vurdum Hextech sayesinde. Tamam şunu bir base'de keselim. Bu da ölmedi. Şu kuleyi alalım hadi artık. Şurada da Twitch vardı. Direkt kaçıyor. Ultimizin gelmesine 40 saniye var. Aslında Garen'e full bekleme süresini azalmak alsam bayağı bir zevkli olabilir. Bu videoya güzel bir like gelirse arkadaşlar belki çekebilirim. Yaklaşabilecek miyiz? Yaklaşamayacağız. Artık o zaman oyunu bitirelim ya. 30 dakikalık maçtı. Oyun başında bir kere öldük. Sonra güzel toparladık. Şunu keseyim. Keşke Zhonya olmasaydı. Tamam kestik. Ultim gelecek. VV seni de alırım. Kassadin nerede ölmüş? Tamam bunu da aldık. Ultim sayesinde şöyle bir keseyim diyecektim. V aldı. Bende bile kalmadı. Oyunda bitti. 30K'da hasar atmışım. Bu itemler bitti. Garen'in ne kadar güçlü olduğunu elimden gelince göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve bu tarzda video kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?